Arkadaşlar bugün paten vlog. Özge Hanım'la paten eğitim veriyoruz. Selam kanka.
Selam.
Selam. Antalya'da arkadaşlar paten eğitim veriyorum. Bu videodan gelen arkadaşlara saati 500 liradan eğitim vereceğim. Haberiniz olsun. Özge Hanım, siz ne kadar veriyorsunuz?
1000 TL.
300 liradan eğitim verecek arkadaşlar size.
Hayır.
Konuşma lan. <laughs> Patenlere. Özge sipariş veriyor. Özge gitti en ucuz hamburgeri aldı fakir gibi. Aynen kanka, aynen sensin. Nereye oturacağız? Güzel bir yere oturalım.
Sen,
Seçeyim. Şu köşe güzel kanka. Bu yol burada güzel.
sen nereye istiyorsan oraya otur. Ben oraya otur.
Nereye oturalım? Burası güzel.
Daha yemek alacağım.
Daha o ötecek de gelecek de falan da filan da.
Burger aldım çünkü buna et yok.
Aynen. Arkadaşlar bugün paten nasıl sürülür bunu anlatacağım. Başlamadan önce bir eğitmene ihtiyacınız var. Çünkü çok riskli ve düşme ihtimaliniz çok yüksek. Hadi en çok sorulan soruları söyleyelim. Paten nereden alınır? Decathlon mağazasından MF500 ve MF900 modelleriyle başlayabilirsiniz ve Fit grubuyla başlayabilirsiniz. Bunları şu an size burada gösteremeyeceğim ama siteye girerseniz görürsünüz zaten. Yani en düşük iki. Özge ne yapıyorsun oğlum? Dur.
İlk kez kamera görmüş.
Aynen. Ünlü olmaya çalışıyorum.
Oh.
Bütün patenci alemin burada olduğunu görecek şimdi.
Oh my god.
Sonra eğer yaşınız 15'ten fazlaysa, yani 15 yaşından büyükseniz ayağınızdan bir numara büyük, doğrusu 15 yaşındaki bir insan büyüdükçe ayağı da büyüyor. 18'i geçtiyseniz bir numara büyük alın. Her zaman bir numara büyük alın. Ben mesela 44 giyiyorum ama 45 falan kullanıyorum. 45 numara civarı kullanıyorum. Şöyle. Benimki Seba FR1. Hanımefendinki Twister.
Twister 80. My first, hayır, bu Power Slide Twister Line Skate.
Eğri mi Eagle mı? Kamera görünce burayı mankenlik ajansı sandı arkadaş. Bir an böyle garip garip hareketler yapıyor. Yani ben de ne yapayım, şöyle falan mı yapayım? Böyle falan mı yapayım?
Harbi.
Neyse bak bunu göstereyim. Bugün Galatasaray şampiyon falan. Tabii bunu bugün yükleyemeyeceğim. Wi-Fi'de yükleyeceğim. Lütfen kanka.
<laughs>
Bak bir de yüzüne sim sürmüş. Parlıyor falan.
Aa, ben Anna da sürdüm. Çok güzel oldu.
Aynen anladı sürdün. Lan harbiden parlıyorum. Sen bana ne zaman sürdün bunu?
Sen Anıl G'ye ben.
Kanka fotoğraflara bak.
Ya bana da at, bana da, bana da at.
Oha çok iyi çıkmışım lan. Tamam açacağım bekle. AirDrop'unu aç.
Tamam. Patenli garson yemeğimi getirdi King.
Bakayım mam tadına.
Bak.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır güzel.
Allah aşkına baksana hamburgerin üzerine çekirdek şeyi koymuşlar. Bu çekirdek mi?
Tam buğday ekmeği.
Heh.
Çekirdek, ay çekirdeği.
Ben bilmiyordum. Ben biraz cahilim. Hadi kankaya bakayım.
Böyle alıyorsun.
Isır bakalım.
Bu arada Özge taliplerini arıyor. Boy standartları kaç kanka?
1.85.
1.80, eline kız eli değmiş. <laughs> Sence eline kız eli değmemiş erkek var mı?
Hayır, değmemiş.
E o zaman ne istiyorsun sen?
Bilmem. Yani.
Her zamanki gibi beleşe otlanıyorum. Allah 10 katını versin kardeşim. 100 katını veriyordu az daha. <laughs> Evet arkadaşlar, patenle geziyoruz ama bir türlü arkadaşın ruju muju bitmiyor. Hı? Gence bak. En büyük bugün Galatasaray çünkü 5. yıldızı alacağız. Anlatamadım.
Oğlum böyle bir şey ya.
Arkadaşlar burası Konyaaltı sahili. Burası. Kültür medeniyetinin olduğu şey. Burada dinde zorlama yok. Antalya öyle bir yer. Dinde zorlama yok Antalya'da.
Kedo.
Antalya'da kız çok güzel.
Oy.
Eğleniyoruz fena mı? Eğleniyor yok yanlış söyledim. Sallanıyoruz fena mı? Öyle. Videoyu alabilirim. Arkadan motor geliyor.
Ya ne yapayım bakayım? Biz niye çekilelim ya Allah Allah. Sen ne
Motor yol değil ki. Değil yani.
Motor değil.
Hop çöpe giriyorduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
YouTube videosu beni çek. Selamun aleyküm.
Çekiyorum kanka. <laughs> Bak köpüşlere bak. Ne?
Çok tatlı. Ben arkadaş.
Hadi kanka gel. Şu an vlogtayım. Asfalt parke fark etmez çünkü. Bisiklet yolu kızlar, lütfen öyle bakmayın. Bisiklet yolunu da affetmiyoruz. Kanka ne yapıyorsun amına? Konyaaltı vlog hoppa. Az önce kadının biri bana çarpıyordu da. Özge Hanım sinirlendi. Kadın bana çarparsa tabii <laughs> Akdeniz Üniversitesi'ne yolcu. Hoppa. Abi alıyorsun sandalyeni. Takılıyorsun işte. Her yer Rus. Oğlum Antalya'yı biz yabancılara satmışız ya. Yaşam pahalı birazcık. Şöyle bir vlogda beraber olabiliriz. Şöyle.
Baksana millet ailesiyle gelmiş takılıyor. Neyse arkadaşlar, paten V şeklinde sürüyoruz. Eller dizlerde olduğu zaman dengeyi topluyoruz. Arada bir patensel bilgi verelim. Kaç yaşında olduğunun önemi yok. Doğru kişiden doğru bilgiyi alırsan paten sürmeyi öğrenebilirsin arkadaşım. İstediğin bir şeyler var mı YouTube vloguna?
Yok.
Tamam bakalım.
Bilmiyorum.
Ne? Bir şey mi demek istiyorsun? Asfalt parke fark etmez, Özge kayar affetmez.
Anıl. Evet, bir de
Şu an çok güzel çıkıyor. Korkma gel, korkma gel, yanak yaklaş bana.
ben sana
Evet, Arabika kafedeyiz. Burası benim sevdiğim bir kafe. Ve burada çimlerde şey yemiştim. Motoru park ettiğim için ceza yemiştim. Çok güzel bir deniz var ama gösteremiyorum şu an. Motorun girmesi yasak buraya. Hemen plakayı büyüteyim. Yazın abi. Şaka yapıyorum orada, yazmayın. Öyle. Burası GTA Vice gibi ya.
harbi.
Oha kıza bak.
GTA var. Cidden
Onlar
O neydi lan? Onlar nerede?
burada bir de break dans falan yapıyorlar.
Ben patenle dans.
Patenle dans mı edeyim? Aslında edebilirim patenle dans. Edersem sen vlog mu?
Ama bize izin vermezler. Bunlar danslar.
Olabilir. Çok iyisin. Ülkücü hareket. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Video biraz uzun oldu. İzlenirse daha çok atarım.
Okay, bye.
Arkadaşlar tam vlogu bitirdiğimi düşünüyordum da Galatasaray konvoyuna yakalandık ve çok güzel. Kaymaya devam ediyoruz.